Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin olay yaratan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Kafe çıkışı Murat Yıldırım paparazilere yakalandılar. Murat Yıldırım röportaj vermek istemedi. Olay yarandı. Murat Yıldırım'ın sert tepkileri herkesi şok etti. Neler baş veriyor Murat Yıldırım ve İman Elbani arasında? Murat Yıldırım ve İman Elbani arasında şok olaylar baş veriyor. Yeni haberler için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.